Kabe'de gördüğümüz Altın Oluk diye adlandırılan kısımsa Türkiye'nin kıbleye döndüğünde Kabe'yi gördüğü duvarı olarak düşünebilirsiniz. Altın Oluk'tan yağan yağmur suyunun aşağı akması işlevi gerçekleştiriliyor. Ecdat bunu yaparken oradan yağacak olan rahmetin ülkemize bereket getirmesi niyetiyle de onu o tarafa taktığı söyleniyor. Kabe'de namaz kılarken niyet ettikten sonra gözümüzü Kabe'ye yönlendirerek, yani Kabe'ye bakarak namaz kılabiliyoruz. Normalde namazın şartlarında secdeye bakmak şartken oradaysa direkt kıblemiz olan Kabe ile göz göze bir namaz kılmak da bu ibadetin en keyifli tarafları arasında. Biz tavaf ederken yedi şartımız tamamlanmazsa ve tavafımız eksik kaldığı sırada ezan okunursa yarım bırakıp namazımızı kıldıktan sonra kalan tavafımızı tamamlayabiliriz. Tavafımızı tamamladıktan sonra kılınması gereken bir tavaf namazımız vardır ve o namazı kılmak için eğer mümkünse, imkanımız varsa İbrahim makamı olarak adlandırdığımız Kabe'nin hemen avlusunda bulunan ve İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izinin korunduğu o cam fanuzun hizasında kıldığımızda yine bir sünneti yerine getirmiş oluruz. Ancak orada kılma imkanımız yoksa başka bir alanda da kılmak mümkündür. İbrahim makamındaki bu ayak izi İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa ederken bastığı taşta çıkan izi olduğu söylenir. Bu bilgi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de geçer. Tavafımız tamamlandıktan sonra Umre'nin diğer bir vazifesi olan say ibadetine geçilir. Say yapmak için de Merve ile Safa tepeleri arasındaki alanda bulunmak gerekir. Abdestli olarak başlamak şartı vardır. Say dediğimiz ibadet Safa ile Merve tepeleri arasında yedi defa git gel ile yapılan bir ibadettir. Bu esnada gene dua etmemiz gerekir. Dediğimiz gibi umre zaten başlı başına duadan ibaret bir ibadetti. Saya başlarken başlangıç noktamızda Safa tepesinde Kabe'ye doğru dönüp niyet edip saya başlayabiliriz. Her tepeye vardığımızda Kabe'ye doğru selamlama yapmakta vazifelerimiz arasında. Git gelle toplamda yedi tur tamamlandığında artık umre vazifemiz tamamlanmış olur ve ihramdan çıkmak üzere saçımızdan bir tutam kesmekle ihramdan çıkabiliriz. Hanımlar için ortam müsait olmazsa otellerine döndüklerinde de bu işlev gerçekleştirilebilir. Bunun için yanımızda küçük bir makas bulundurabiliriz. Ancak bu makasın kol çantamızda olmamasına dikkat edelim. Çünkü havaalanında X-ray'lerden geçerken bunlar sıkıntı doğurabiliyor. Umre ibadetimiz boyunca ihramlı kaldığımız süre zarfında bilmeden yaptığımız bir hatamız varsa bu niyetle sadaka verebiliriz. Bilerek yaptıklarımız varsa zaten bunların bir bedeli olacaktır. O miktarı tur şirketindeki yetkilimiz bize bildirir. Her yıl bu değişkenlik gösterir. Hatamız olduğunda unutarak mesela bir koku kullandığımızda diyelim ki veya bir işte kaşınma gerçekleştiği için bir saç dökülmesi vesaire olacak olsa zaten bildiğimiz için onun bedelini öderiz ama bilmediğimiz de varsa diye ne olur ne olmaz diyerek sadaka vermekte fayda vardır. Umre vazifesi tamamlandıktan sonra genelde ilk umre için otele dönüş gerçekleşir ve dinlenme sonrasında namaz vakitlerinde tekrar Kabe'ye gelmek planlanır. Artık ondan sonra geliş gidişler de kişi tarafından öğrenilmiştir ve Tavaf etmek istediğinde, cemaatle namaz kılmak üzere Kabe'ye gelmek istediğinde, diğer ibadetlerini yapmak istediğinde de gerek kendi kafilesindeki grup arkadaşlarıyla gerek kendi başına tercihine göre bu ibadetleri gerçekleştirebilir. Umre bittikten ve ihramdan çıktıktan sonra tek başına bir tavaf da yapabiliriz bir umreye niyetlenmeden ama tek başına say ibadeti yapılmaz. Vakit namazlarında kadınlar için ayrılan bölümlerde namazımızı kılabiliriz. Nafile kılacağımız zamanlarda veya tavaf namazlarındaysa yine Kabe'nin farklı bölümlerinde müsait olan alanlarda namazımızı kılabiliriz. Namaz esnasında önümüzden geçenler olduğunda bazen endişe edilebiliyor, bu namazı bozan bir faktör mü diye. Mezheplere göre değişkenlik gösterdiği söyleniyor. Özellikle çoğunluğumuzun Hanifi olduğunu düşünecek olursak Hanifi mezhebinde bozulmadığını biliyoruz. Ancak burası biraz daha fıkhi bir hükme girdiği için kendinizin araştırmasında da fayda var. Önceki yıllarda Kabe'deki sisteme göre ihramlı olanlar ancak Kabe'nin olduğu yerdeki tavaf alanına alınıyorlardı. Kadınların ihramlı olup olmadığını anlayamadıkları için kıyafetinden onlara bir engel çıkmıyordu. Ancak erkekler ihram havlusu üzerlerinde yoksa Kabe'nin yanındaki alana alınmıyorlardı. Bu yüzden üst katlarda tavaf yapmak da mümkün. Ancak sistem bazen değişkenlik gösterebiliyor. Yeni yılda neyle karşılaşacağımızı biz de net olarak bilmiyoruz. Kabe'nin iç alanında en dış kapılardan içeriye girdikten sonra, yani ayakkabısız girdiğimiz bölüm olarak düşünebiliriz burayı. Orada abdesthaneler var. Abdest tazelemek isteyenler orada abdest alabilirler. Ancak içeride tuvalet olmadığı için tuvalet ihtiyacı duyanlar dışarıya çıkması gerekir. Vakit namazlarından önce belli bir süre kala kapılar kapatıldığı için abdest için veya başka bir gerekçeyle içeriden dışarıya çıkan olursa tekrar içeriye girmek istediğinde kapılar kapanmış olabilir ve dışarıdan cemaate dahil olmuş olması gerekebilir. Eğer zaruri bir ihtiyacımız varsa bu sebeple dışarıda kılmamız gerektiğinde de yine cemaatin sevabına dahil olduğumuzu ümit ederek dahil olabiliriz. Ancak bir mecburiyetimiz yoksa dışarıya çıkmayı tercih etmeyelim ki içeride Kabe'yi görebileceğimiz bir alanda veya onun yakınında namaz kılma imkanı bulabilelim. İsteyenler mikat mahalli olarak bildirilen yerlere gidip tekrar ihrama girebilir, tekrar umre niyeti edebilir ve ikinci umresini yapmak üzere de Kabe'ye gelebilir. Bu isteğe bağlı olarak kişilerin belki servislerle, belki kiralayacakları taksilerle gitmeleri de mümkündür. Ancak bazı gezi yerlerine gittiğimizde mikat mahallinden çıkıldığı için zaten girerken isteyenler niyet edip girebilirler. Bu yüzden ekstra kendi başımıza gitmeye de çok gerek kalmayabilir. Kabe'de yapılacak en kıymetli ibadet tavaf etmektir. Ancak tavaf etmekle birlikte başka ibadetlere de müjdeler verilmiştir. Mekke'de inen rahmetten altmışının tavaf edenlere, kırkının namaz kılanlara, yirmisinin ise Kabe'yi izleyenlere olduğu bize bildirilmiştir. Yani aslında Kabe'yi izlemek bile bir ibadettir. Kabe'nin haşmeti, onun içinde barındırdığı manası, ona bakarken yapacağımız tefekkürler de yine bizim kulluğumuza katkı sağlayacak yerde diyebiliriz. Beytullah yani Allah'ın evi olarak bilinen Kabe ilk insan yapıtıdır. İlk olarak Hazreti Adem tarafından yapılmış, sonra Nuh tufanında Yıkılınca Hazreti İbrahim Allah'ın emriyle inşasını gerçekleştirmiş. Tarih boyunca on dokuz kez yenilenmiş, çoğu sel nedeniyle de gerçekleşmiş tahribatlardan sonra yapılmış. bin dokuz yüz kırkta ise Kabe'nin olduğu alanda yağan bir yağmurla oluşan selden sonra yüzerek tavaf yapıldığı kayıtlara geçmiş. Ancak hiçbir zaman tavafın durmadığı bilinen bilgiler arasında pandemi döneminde bile biliyorsunuz tek bir kişi Kabe'de tavaf ederek orayı boş bırakmamıştı. Gerçekleşen sellerden birinde Kabe'nin üç duvarı birden yıkılmış ve birinci Ahmet tamir için bir heyet toplamış. İçlerinde Aziz Mahmud Hüdayi de varmış ve o Kabe'nin inşasını, tamiratını daha değerli taşlardan yapalım fikri o heyetin içerisinde çıktığında eğer öyle olması gerekseydi peygamberler öyle yapardı diyerek dağların yamacından taşlar kesilip inşası bu şekilde gerçekleşmiş. Kesilen her taş için alimlerden bir cevaz alınmış. O izin sonrasında Kabe'nin taşı olarak oraya yerleştirilmiş. Birinci Ahmet kendisi Kabe'nin inşasında bulunamamış. Dördüncü Murat döneminde bunlar gerçekleştirilmiş. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında Kabe'yi selden korumak için tavaf duvarları çektirilmiş etrafına. Hazreti Osman da tavaf alanını genişletip etrafını hurma ağaçlarıyla çevreletmiş. İçeride göreceğimiz revaklar diye bildiğimiz sütunlar Abbasi yapısı olarak biliniyor ve kubbeli olanlarsa Osmanlı Devleti tarafından yaptırılmış. İkinci Selim Kabe'de yaptıracağı bir tamirat için görevlendirdiği Mimar Sinan'a talimat verirken git orayı ihya et diye bir ifadede bulunmuş. Yani buradan da anlıyoruz ki ecdadımız oraların ihyası için çok çaba sarf etmiş. Osmanlı zamanında Kabe'den daha yüksek bir yapıt yapılmıyormuş. Hiçbir yapıda Kabe'nin yüksekliğini geçme durumu söz konusu olmamış. Bu da yine güzel bir manayı yakalamanın, Kabe'ye gösterilen saygının göstergesi olmuş. Kabe'nin bulunduğu nokta Mekke'nin konumu itibariyle düşünüldüğünde tam merkezde kalmakla birlikte dağların ortasında yamaçta kalmış bir durumda. Dışarıdan bakıldığında bütün parça değerlendirildiğinde sanki dağlar Kabe'ye doğru secdeye kapanmış gibi bir manzarayla karşılaşılıyor. Kabe'de bugüne kadar hiçbir deprem yaşanmamış ve deprem yaşanmayan yer olarak orası geçiyor. Bir inşaat sırasında bir taş yerinden kaldırılmak istenince yerin sarsıldığı söyleniyor. Bu ancak umumi bir deprem değil, sadece o taşın yerinden kalkmasına ilahi bir engel olarak anlatılmış. Kabe'nin yenilendiği bir zaman, Kureyş zamanında maddi imkansızlıklardan dolayı bulunduğu alanın tamamına malzemenin yetmemesinden kaynaklı Kabe'nin yapısı küçültülmüş. Normalde onun içinde yer alması gereken kısım dışında kalıncaysa o kutsal olan yerin sınırının bilinmesi için etrafına duvar örülmüş. O alanı belirleyen Allah olduğu için de kendi kararımıza göre küçültüp büyütemediğimizin bir göstergesi olmuş. Hazreti Ayşe validemiz bir gün Kabe'nin içinde namaz kılmak isteyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu o Kabe'nin dışında kalan ama içi sayılan alanda namaz kıldırdığı söylenir. Orası da Kabe'nin içi sayılır. O alanda Hatmi bölgesi denilen Hicri İsmail'de bulunur. Hazreti Hacer ve Hazreti İsmail'in kabirlerinin de orada olduğu söylenir. Tavaf alanında yetmiş kadar peygamberin bulunduğu bilgiler arasındadır. Yani aslında bulunduğumuz ortamda bastığımız yerlerin de derin manalar içerdiğini ve o yerin altında da başka boyutların olduğunu unutmamak gerekir. Kabe'nin iz düşümü yerin altına doğru da göğe doğru da zaten anlam ifade eder. Hazreti İbrahim'in eşi Hazreti Hacer ve oğlu Hazreti İsmail'i bir vadide bıraktığı hadisesini bilirsiniz. Bıraktığı vadide hiçbir yaşam belirtisi yokken Hazreti Hacer'in hissettiği endişe sonrasındaki müthiş bir teslimiyeti bizim ders aldığımız bir temsiliyettir aslında. Hazreti Hacer bulunduğu vadide oğluyla yalnız başına kalacağını öğrenince Hazreti İbrahim'e bunu sana Allah mı emretti diye soruyor ve Allah'ın emri olduğunu öğrendikten sonra buna rıza gösteren tarafta kalıyor. Allah bizi zayi etmez diyerek orada eşine baş kaldıran tarafta değil de Allah'a tabi olan, itaat eden tarafta kalmış oluyor. Vadide kaldıklarında Hazreti İsmail henüz bebekken annesinin yanında ağlamaya başlayınca annesi ona su bulmak için telaşlanıyor ve bulunduğu tepeden diğer karşı tepeye doğru git gel yaparak ona bir su arayışına giriyor. İşte bizim bugün umre içerisinde sa'i olarak gerçekleştirdiğimiz ibadet aslında Hazreti Hacer validemizin oğlu İsmail'e su ararken yaşadığı telaşın içerisindeki halini temsil ediyor. Say bölgesinde git gel yaparken yeşil ışıklar belirtilmiş bir sınır vardır ve oraya gelindiğinde erkekler koşarak, kadınlarsa hızlı adımlarla vazifesini gerçekleştirir. Orada bu şekilde bir hızlanmanın olmasının sebebi de Hazreti Hacer validemiz oğlu İsmail'i bıraktığı noktadan karşı tarafa doğru su aramaya gittiği sırada bir yamaçtan inmesi gerektiği yerde oğluyla göz teması kesildiği için orayı hızla geçer, sonra tepeye tekrar çıktığında oğlunu görebildiği yerde normal yürüyüş hızına geçermiş. İşte oradaki hız bile Hazreti Hacer validemizin duygusunu, yaşanmışlıkları hissetmemiz için bize emredilmiş detaylar arasındadır. Tabii şu anda iki dağ arası dediğimiz yerler mermer yapılardan oluşuyor. Eskiden oranın dağ havası natürel bir şekilde mevcut kalmışken bugün kolaylaştırmak adına oralar hem klimalı hem ışıklı hem de mermer yapılarda bulunuyor. Ama biz o hissiyata girip Hazreti Hacer validemizin oradaki teslimiyetini hissetmeye çalışmalıyız ki döndükten sonra umreci olmakla birlikte umreci kalabilmek aşamasında bize bu farkındalıklar fayda sağlasın diye. Çünkü biz biliyoruz ki bir şey Allah'ın emri ise Müslüman için iş bitmeli. Ve biz burada o kabullenişi yaşayamadığımız her an aslında imtihanımızı kaybeden tarafta olabiliyoruz. O teslimiyeti gösteremediğimiz için belki de büyük sonuçlar doğurabiliyor bizim dünyamızda. Hazreti Hacer validemizin su arayışından sonra gitgelleri neticesiz kalsa da döndüğünde Hazreti İsmail'in ayağının dibinden fışkıran suyla karşılaşıyor. O fışkıran suya o kadar fazla akıyor ki Hazreti Hacer validemiz durması için zem zem diyor. Yani durmasını söylüyor ve bu suyun adı buradan zemzem olarak kalıyor. Eğer o öyle demeseydi ve o su durmasaydı Mekke'nin sular altında kalacağı bildiriliyor. Su çıktıktan sonra oradan geçen bir kafile bunu fark ediyor ve kendi ihtiyaçları için izin isteyip suyu kullanıyorlar. Ve Kabe'deki, Mekke'deki yerleşme, yaşam böylelikle başlamış oluyor.
Zemzem kuyularının olduğu yerler eski tarihlerde gene açık ve oralardan zemzem suyu umreciler tarafından alınabiliyorken bugünlerde yaşanılan izdihamlardan dolayı ve genişletilen alanlardan kaynaklı zemzem kuyularının olduğu yerler sonradan kapatılmış ve o kapatılan alanlar tavaf alanı içinde kalmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu ev de Kabe'ye çok yakın bir noktada. Bazı otellere gidenler kendi yol güzergahında orayla karşılaşırlar. Orası sonradan kütüphaneye çevrilmiş ancak şimdilerde kapalı olarak durduğu söyleniyor. Aslında orada pek çok yaşanmışlıklar var. Efendimizin dünyaya geldiği eve meleklerin indiği, o nurun oraya yayıldığı tarihte yaşanmışlıklar arasında. Yine eğer yolumuz düşer de oradan geçebilecek olursak o manayla oraya bakalım inşallah. Hemen onun arkasındaki tepede de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukluğunu geçtiğini hayal edip her toprağa, her taşa, her bulduğumuz yere, oradaki her alana Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşanmışlıkları nazarıyla bakmak da orada geçireceğimiz vaktin kıymetini artıracaktır inşallah. Kabe'nin etrafında şu anda otel olarak gördüğümüz binaların olduğu yerlerde de pek çok yaşanmışlıklar var ve bunlardan bir tanesi Hazreti Hatice validemizle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı üç odalı ev. Oraya Cebrail Aleyhisselam'ın geldiğini düşünecek olursak da o evin de sıradan bir ev olmadığını, o mekanın da sıradan bir mekan olmadığını anlayabiliriz. Hazreti Fatıma da o evde doğmuştu. Orası Merve Dağı tarafından çıktıktan sonra on on beş adım kadar ileride. Yani bizim Umre'ye gittiğimizde otelden harem bölgesine doğru yürürken geçeceğimiz alanların pek çok tarafında yaşanmışlıklar kokuyor olacak inşallah. Kabe'nin arka tarafında Ebu Kubeys Tepesi vardır ve Hazreti İbrahim Hacer-ül Esved taşını bu tepeden almıştır. Ve bununla birlikte ilk açık tebliğ Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından bu tepede yapılmıştır. Hani ey Kureyş, şu dağın arkasında bir düşman ordusu geliyor desem inanır mısınız? Onlar da inanırız, sen el eminsin diyorlar ya. İşte o tebliğin gerçekleştiği yer o Ebu Kubeys Tepesi'nin olduğu yer. Aynı zamanda Şakkı Kamer de, kamerin ikiye ayrılması mucizesi de o tepeden gözlemlenmiş. Yani o tepenin de bizim için böyle anlamları var diyebiliriz. Bugün Hilton Otel'in bulunduğu yerse Hazreti Ebu Bekir'in evinin bulunduğu yer aslında. Otelin dördüncü katında Hazreti Ebu Bekir'in evini temsilen bir mescit bulunur ve adına Ebu Bekir Mescidi denilmiş. Hazreti Ebu Bekir biliyorsunuz zamanında çok güzel Kur'an okuduğu için müşrikler tarafından Kur'an okuması yasaklanmış. Onun Kur'an okumasını duyanlar, dinleyenler Müslüman oluyor diye korkarak okumasına engel olunmuş. Hazreti Ebu Bekir bu yasağı balkonda aşarak balkonunda oturup Kur'an'ını okumaya devam etmiş. Onun bu duruşu da bizim için büyük bir temsiliyet aslında, güzel bir örnektir. Çünkü hangi engelle karşılaşırsak karşılaşalım muhakkak bunun bir alternatif çözümü vardır. Elimizden geleni alternatif çözümlerle yapmaya devam etmek noktasında bir teşvik içerir. Umre seyahatimiz boyunca gideceğimiz yerler arasında Hira Mağarası da bulunacak inşallah. Nur Dağı'nda Hira Arasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk aldığı vahiy noktasına gittiğimizde ise yine orada çok farklı ruh halleri yaşayacağız inşallah. Efendimizin inziva yeri, ikra emrini aldığı yer. Öncesinde çok uzun süre vakit geçirmiş ve aslında ümmetinin derdiyle dertlenmiş, Rabbi ile baş başa kalmak istediği yerde kalmış. Oraya gittiğinde, inzivaya çekildiğinde Hazreti Hatice validemiz ise hamileymiş ve bulunan o tepede Hazreti Hatice validemizin de belli bir noktaya kadar gelip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la o noktada buluşup ona yiyecek içecek ikramında bulunması, ona erzak taşıması hadisesi de Hazreti Hatice'nin eşliğindeki duruşunun müthiş bir örneği olmuş oluyor. Eşinin bu dertle çıktığı inzivada ona aslında anlayış göstermekle yoldaşı olmuş oluyor. Şu anda bizler kendi imkanlarımızla çıkmak istediğimizde kırk beş dakika kadar süre zarfında çıkabiliyoruz ve şu anki yapısı merdivenli bir yapı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaysa doğal yapısında o dik dağa çıkmak hem çok uzun hem çok meşakkatli olsa gerek. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o dağa o şevkle çıkabilmesiyle birlikte Hazreti Hatice validemizin de bir noktaya kadar o şevkle gelmesi çok manidar. İkisinin bulunduğu yere İcabe Mescidi adıyla bir mescit inşa edilmiş o noktayı korumak adına orada buluşurlar ve orada duaların kabul edildiği söylenir. Aynı Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın Arafat'taki buluşma yeri gibi. Onlar da Arafat'ta o buluşma yerinde bulunduklarında dualarının kabulünü yaşamışlardı. Yine gezi yerleri arasında Arafat'a gidilirse orada göreceğimiz beyaz direğin orası da onların yaşanmışlıklarının merkezi olarak gösterilecek yerler arasında. Mekke toprakları arasında yine böyle anlam ifade eden yerlerden birisi de Sevr Dağı'dır. Hicrette sığınılan yerdir. Ancak orası Mekke'den Medine'ye hicret edilirken normal düzergahın zıttında kalan bir noktadadır. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la Hazreti Ebu Bekir'in müşrikleri belki yanıltmak için kullandıkları yöntemlerden birisidir. Onlar Mekke'den Medine'ye doğru yola çıkarken gidecekleri düzergahta gitmiş olsalardı müşrikler belki onları yakalayabilirdi. Ancak zıt taraftan bir düzergah belirleyip kendilerine bir buçuk saatlik bir uzaklıkta üç gün mağarada kalmışlar ve orada da bildiğimiz güvercinin yuva yapması, örümceğin ağ örmesi ve içeriden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmek isteyen yılanın çıkması hadiseleri yaşanmış. Belki ziyaretlerimiz arasında Sevr Dağı bulunmaz ama o topraklardayken oranın da adını anmak faydalı olacaktır. Mekke'de bulunan kabristana Cennet-i Mualla denir ve oraya da yine ziyareti sadece erkekler gerçekleştirebilir. Hazreti Hatice, Ebu Talip, Hazreti Abdülmuttalip orada şu anda bulunmaktadırlar. Yine onlarla birlikte pek çok kıymetli zatın da orada bulunduğu bilinir. Belki umre ibadetimiz sayılı bir vakit içerisinde gerçekleşecek ve bizim için çok hızlı geçecek. Döndüğümüzde ise keşke biraz daha kalabilseydim, keşke biraz daha ibadet etseydim diyeceğiz. Evet, bunu diyeceğimizi bilerek orada o farkındalıkla imkanlarımızı değerlendirmeli. Yeme, içme, alışveriş veya uyku gibi zaten normalde sıklıkla yaptığımız şeylerden olabildiğince orada fedakarlık göstermeliyiz. Ancak şunu unutmamalıyız ki insan hiçbir zaman zaten ben mükemmel bir umre yaptım, tam içime Olması gereken buydu, yeterli kadardı diyemeyeceği için buradan ümitsizliğe düşmemek için de gerekli yerlerde kendine bir motivasyon kaynağı bulabilir. Biz elimizden geleni yapmakla mükellefiz. Rabbimizden de azımızı çoğu saymasını dileyebiliriz. Biz oraya gittiğimizde aslında bir sevap kazanmakla sınırlı kalan bir hedef için değil, döndükten sonrasında hayatımızı Allah'ın rızası doğrultusunda değiştirmek üzere gitmeye niyet etmeliyiz. Evet, az önce de söylediğimiz gibi mesele umreci olmak değil, umreci kalmak.